Bize abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
Yıldız orta saha gözünü kararttı. Galatasaray için rest çekti. Sezon başında yaptığı flash transferlerle adından söz ettiren Galatasaray, Ocak ayı için harekete geçti. Okan Buruk yönetime raporunu sunarken transferde öncelik orta saha bölgesine verildi. Galatasaray'da orta saha için gündemdeki isimlerden birisi de Albert Gronbaek. Ndombele'yi göndermeye hazırlanan sarı-kırmızılı ekip, Konferans Ligi maçında Beşiktaş'a karşı etkili bir performans çıkaran 22 yaşındaki futbolcuyu listesine dahil etti. İddiaya göre Albert Gronbaek de bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde büyük beğeni toplayan Galatasaray'da forma giymek istiyor. Galatasaray'a transfer olabilmek için kulübüne ve yöneticilerine rest çektiği yönünde haberler geliyor. Albert Gronbaek'in ayrıca attığı bazı gollerden sonra Mauro Icardi'nin gol sevincini yapması da dikkat çekti. Genç yıldız, Beşiktaş'a karşı oynadığı maçta bir gol ve bir asistle mücadele ederek maçın adamı seçildi. Bu sezon Avrupa Kupalarında 10 maça çıktı, 4 gol ve 1 asistlik performans sergiledi.